Köre bir sadaka, köre sadaka.
Cafer.
Sen misin yakışıklı?
Karanfilli herif geçti mi?
Nasıl göreyim, ben körüm.
Ulan sahici kör değilsin ya, kör taklidi yapıyorsun.
Ama ben sahici olsun diye gözlerimi kapatıyorum.
Allah cezanı versin.
<laughs>
Yüce dağ başında yatmış uyumuş, ela gözlerini uyku bürümüş oy. Sağ ol.
Süleyman, herif gecikti. Olur aşağıdan gelir, dikkatli olun.
Rüzgar eser zülüflerin tellenir, dikkat olun herif aşağıdan gelir oy. Dikkat olun herif aşağıdan gelir oy.
Islık! Islık! Herif geliyor!
Aşağıya bakmayın salak salak, yukarıdan geldi bizim dangalak oy. Yukarıdan geldi bizim dangalak oy.
Kamil abi geliyor! Dikkat et, Kamil abi geliyor.
Allah rızası için bir sadaka, Allah rızası için bir Ver ver ver.
Hadi, hadi, hadi.
Bana bak, alay mı ediyorsun sen?
Kaç para ulan bu?
Ha?
Bir lira.
E yüz bin lirayı bir lira bir lira mı vereceksin be?
Ne yüz biri be?
Bana bak, numara istemez, çık paraları.
Ver, ver! Çık parayı! Yaz!
Çocuklar!